Bak geliyor. Abla tam şey yapma.
Gel buraya Bobby.
Bobby.
Bobby de bir şey yapma.
Bobby bu sefer saldırmadı. Bobby.
Yok.
Hiçbir şekilde ev sahibi sorumluluğu yoktur, mükellefiyeti yoktur. Bu yazı olduğu için, bu önlemi aldığı için siz oraya girdiniz, ısıttırıldınız, bütün suç sizindir.
Bilemiyoruz ki ama.
Bazıları
Hırsız girmesin falan diye yapıyorlar.
Onu da yapanlar var. Ama şimdi bunu da şöyle yapacaksınız yani ev sahibine rica edeceksiniz.
Var. Çoğunlukla öyle yani.
O zaman alsın bir köpek yani. Biz de iş yapalım. Alsın bir köpek. Yapabileceğimiz bir şey yok onda da.
Sonuçta
Onun kaçan bir şeyi gördüğü için avcı pozisyonuna bürünürler. Psikolojisi bozulmuş.
Küçükken terk
Edilmesi lazım. Onların alınması lazım. Yine o ırkı köpekler. Bu tarz falan filan yapmazsak çok sevinirim. Çünkü köpekler bu esnada sessiz olursak en azından daha seyri güzel bir şeyler izleyebiliriz. Genelde zaten bazı yerlerde
Tut da el ele çekin.
Abi hiçbir şekilde istifini bozma, tamam mı? Ne olursa olsun.
Dönebilirsin de abi sen.
Tamam, çekiyorum.
Kalk o.
Çek çek. Bas birkaç tane. Bas, devam et.
Yanında.
Bugün size arkadaşlar şu köpeklerle yaşadığımız birkaç anımızı anlatacağız. Bunlardan bir tanesi şöyle göstereyim. Arkadaşımız biraz daha yakın çeksin. Bu elimi ve parmaklarımı parçalayan bir kangala ait. Aldığımız köpek eğitiminden sonra bazı şeylere daha çok dikkat etmeye başladık. Bu sayede biraz daha kendimizi korur olduk. Bu eğitim bizim için çok iyi oldu. İnşallah tekrarı da gelir.
Görüşürüz. Eyvallah. İyi yolculuklar. Görüşürüz. Eyvallah. Görüşürüz.